İkinci Bölüm. Anaç bir kedinin portresi. Kocaman şişko kara kedi günler boyunca yumurtayla koyun koyuna yattı. Bazen kıpırdanırken istemeden onu kendisinden birkaç santimetre uzaklaştırdığında kadife gibi patisinin tüm şefkatiyle yumurtayı hemen kendine doğru çekiyordu. Uzun, rahatsız günlerdi bunlar. Hatta bazen boşa zaman harcadığını düşünüyordu. Çünkü mavi lekeli beyaz yumurta olsa, beyaz bir yumurta olsa bile yaşamayan bir nesne, kırılgan bir taştı özenle baktığı. Albayın emirleri gereği yalnızca yemek yemek ve çişini yaptığı kutuya gitmek için yumurtanın yanından ayrıldığından, hareketsizliğinden her yerinin uyuştuğu bir bir gün, o kireçten merminin içinde gerçekten bir civcivin büyüyüp büyümediğinden emin olmak istedi. Böylece bir kulağını sonra öteki sonra ötekini yumurtaya yaklaştırdı ama hiçbir şey duymadı. İçindekileri görmek için yumurtayı ışığın altına yerleştirmesi de işe yaramadı. Mavi lekeli beyaz kabuk epey kalındı. Arkasında ne olduğu görünmüyordu. Albay, sekreter ve profesör her gece geliyor, albayın deyimiyle umut edilen gelişmelerin görülüp görülmediğini anlamak için yumurtayı inceliyor ama yumurtanın ilk günkünden hiçbir farkı olmadığını görünce konuyu değiştiriyorlardı. Profesör ansiklopedisinin kesin kuluçka süresini vermemesine ve koca kitaplarında bulduğu en kesin verinin annenin ait olduğu türün özelliklerine göre kuluçkanın on yedi ila otuz gün arasında sürebileceği, sürebileceği olmasına üzülüp duruyordu. Kocaman şişko kara kedi için kuluçkaya yatmak hiç kolay değildi. Ona göz kulak olma işini üstlenmiş aile dostunun evin tozlandığını düşünüp elektrik süpürgesini açmaya karar verdiği sabahı unutamıyordu bir türlü. Her sabah aile dostunun eve geldiği saatte zorba yumurtayı balkondaki çiçek saksılarının ortasına saklıyor, böylece kumunu değiştirip mama kutularını açan bu iyi insana birkaç dakika ayırmış oluyordu. Ona minnettarlıkla miyavlıyor, bacaklarına sürtünüyor, insanoğlu da kendi kendine ne sevimli bir kedi bu böyle diyerek gidiyordu. Ama o sabah zorba onun oturma odasını ve yatak odalarını elektrik süpürgesiyle süpürdükten sonra şöyle dediğini duydu. Şimdi sıra balkonda saksıların olduğu yer leş gibi. Havalanıp bin parçaya ayrılan bir komposta kasesinin sesiyle mutfağa koşan aile dostu kapıda durup bağırmaya başladı. Zorba, delirdin mi sen? Gel gör ne yaptığını. Çık buradan aptal kedi. Bir patine cam batması eksikti zaten.
Ne kadar haksız hakaretler. Zorba süklüm püklüm kuyruğunu bacaklarının arasına kıstırıp pıtı pıtı balkonun yoluna yol, balkona yollandı. Yumurtayı bir yatağın altına yuvarlamak kolay olmadı ama başardı ve orada komşusunun temizliği bitirip gitmesini bekledi. yirminci günün akşamı Zorba uyuklamaktaydı. Yumurtanın kımıldandığını fark etmedi. Çok hafifçe ama olsun. Sanki yerde yuvarlanmak ister gibi kımıldanıyordu yumurta. Karnının hafifçe gıdıklanmasıyla uyandı. Gözlerini açtı ve yumurtadaki bir çatlaktan ufacık sarı bir noktanın bir görünüp bir kaybolduğunu görünce olduğu yerde zıplayıverdi. Zorba yumurtayı ön patilerinin arasına alınca yavrunun yumurtayı delmek için kabuğa darbeler indirdiğini gördü. Az sonra delikten beyaz nemli bir kafa uzandı. "Anne" diye bağırdı bebek martı. Zorba ne yanıt vereceğini bilemedi. Kapkara olduğunu biliyordu ama heyecanın ateşinden mosmor kesildiğini hissediyordu.